Güney Kafkasya seyahatimizin üçüncü bölümünde Bakü'nün güneyindeyiz. altı bin kayadan oluşan Gobustan kayalıklarında on dört bin yıl öncesinde insanoğlunun mağara duvarlarına yapmış olduğu en eski çizimlerden bazıları var. Gobustan'a geldik. Müzesinin kapısındayız. Ee, insanlık tarihinin, yerleşik insanlık tarihinin belki de ilkleri burada. Hani biz size göstermeye geldik. Hani anlatmayı değil, zaten e, tam bugüne kadar tam çözülememiş. Yani milattan önce sekiz bin yıldan otuz beş bine kadar gittiği tahmin ediliyor. E, figürler enteresan. Buranın müziğe bu kadar yatkınlığı nereden geliyor? Bakın onu da göreceksiniz birazdan. Gelin gelin bakın. Gobustan Müzeyi Dünya Medeni Irs Siyahisine dahil edilmiş. Yani UNESCO tarafından e, iki bin on bir diyor ama e, UNESCO tarafından Dünya Mirası listesinin içerisine alınmış. Müzedeki turumuza başlıyoruz. Kayalıklardaki figürler müze duvarlarında. Hemen bizi karşılayan rehberimize soruyoruz. Burası e, belki de insanlık tarihinin en eski yerleşim alanlarından bir tanesi. Yani Avrupa'dan bile akrabalıklar çıkıyor sanırım.
Bu qoruq ərazisində əsas üç dağ yerləşir. Cingir dağ, Böyük daş və Kiçik daş. Və e, əsas qayaüstü təsvirlər demək olar ki, bu dağlardan tapılmışdır.
UNESCO Miras Listesi'ne Gobustan, eski kaya oymalarının çokluğu ve kalitesi sebebiyle olağanüstü evrensel değer olarak alınmış. Bölgedeki ilk arkeolojik araştırmayı Caferzade yapmış. Sonra da Rustamov ve Muradova kazılara devam etmiş. Bu kazılardaki buluntular işte bugün bu müzede sergileniyor. Kaya oymaları ve resimleri tarih öncesi Orta Çağ dönemlerindeki avcılık, yaşam, hayvanlar ve bitki örtüsü hakkında önemli bilgiler veriyor. Bugüne dair ipuçları da taşıyor. Bu arada detay ama çok önemli bir bilgi, bu yallı dansı e, hareketlerinden e, o figürlerde karşılaşılmış. Ve milattan önce altı yedi bin yıl öncesinde bu dans yapılıyor. Ama bu dans ne için yapılıyor? Tahmin o ki e, avlanma öncesindeki antrenman hareketleri.
Bakın bu müzede bizim gidip kanlı canlı yerinde gördüğümüz Balçık Volkanı da var. Biraz önce Balçık Volkanı'ndaydık. O Balçık Volkanı'nın nasıl e, hareketlendiği, on beş kilometre alttan e, nasıl tırmanıp yukarı geldiğini bir animatif üç boyutlu bir e, video ile göstermişler burada da. Gelin şimdi kaplumbağa sırtında milyon yıllara bakalım. Durun durun, paniğe kapılmayın. Aklım başımda. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tahmin edilen bir milyon yıl önce bu bölgenin büyük okyanuslarla bağlantılı olduğu kaplumbağa ile ifade edilmiş bu. Tabi uzun yıllar içerisinde meydana gelen hareket. Bakın bu dönem içerisinde sular çekildikçe bu figürlerin olduğu, bundan yıllar önce bu bölgede yaşayan insanların e, duvarlara resmettikleri ya da e, yaşadıkları avlanma e, e, enstrümanları, ondan sonra yedi, kapları, kacakları e, bu bölge içerisinde ortaya çıkmış ve bu zaman ilerledikçe birçok e, kez tahmin edilen e, bu alanlar e, adalar olmuş, görüyorsunuz. Zaman zaman ada şeklinde kalabilmiş ve günümüze doğru geldikçe artık kara alanları iyice büyümüş ve deniz, bu Hazar Denizi küçülmüş Bakü'de bu alanda. Tabi belli olmaz, belki ileri zamanlarda yine bu figürler kaybolabilecektir. Müzede ön bilgileri aldık. Şimdi o kaya resimlerinin ve figürlerinin aslını görme zamanı. Bölgedeki dağlar Büyüktaş, Küçüktaş, Cıngır Dağı ve Yazılı Tepe devletin koruması altında. Biz de o milli parktayız. Azerbaycan'da Gobustan bölgesindeyiz. Ee, büyük e, taş dağının önündeyiz. Burada aslında Gobustan bölgesinin genelinde yirmiden fazla mağara var. Eski devirde insanların yaşadığı, yani sekiz bin, on bin, on dört bin, on beş bin yıl öncesinden bahsediyoruz. yirmiden fazla mağara var. İnsanların yaşadığı ve çevresindeki bazı şey, şeyler de, e, görüntülerde yani e, burada yaşandığını doğruluyor. Biraz sonra göstereceğiz. E, su tuttukları alanlar, yemek pişirdikleri alanlar, saklandıkları, korundukları alanlar. E, onu gösteriyor. Bu arada e, burada Gobustan bölgesinde altı binden fazla kaya üstünde figür var. Gelin beraberce başlayalım. Şu enstrümanla önce başlayalım.
Bunun kaval taşı olduğu söyleniyor ve bunun bir müzik aleti. Ee, bu kaval taşı neden deniyor? Çünkü içerisinde bu taşın e, boşluklar var ve ona göre her vurduğunuz yerde farklı ses çıkıyor. Hey gidi hey, o eski günler benim gözümde epey canlandı gördüğünüz gibi. Sevdim ben bu enstrümanı. On binlerce yıl öncesinden gelen bir tınısı var. Tam da burada nedense aklıma konser sonrası gitarlarını parçalayan müzisyenler gelmesin mi? Acaba o zaman da böyle e, enstrümanı parçalıyorlar mıdır? Bunu nasıl parçalayacaksın ki? Kaval taşı mı? İçi boş boş ama zor. Neyse, enstrüman üzerinde bu beyin fırtınasından sonra hızla devam edelim. Ve artık figürlerle baş başayız. Gösterme çubuğum ve ben hazırız. Ya siz? Burada e, mağaralar var. Burası ana mağaranın girişi ve burada bazı tasvirler var. Bakın böyle bakıldığında çok sıradan bir şeymiş gibi görünüyor. Ama bakın şurada bir e, hayvan, bir öküz tasviri görüyor musunuz? Bakın şuradan başlıyor. Şöyle başı görüyor musunuz? Bakın başı ve ayağı ilerliyor. Bakın yine burada bir hayvan. Bakın e, görebiliyor musunuz? Boynuz. Yani bu tasvirler en kadimleri, en eskileri bunlar. Yani yaklaşık on dört bin yıl öncesini. Çubuğu rehberimize devrediyorum. Kayalıkların arasındaki oyma ve resim avımız sürüyor. Her yol burada okyanus teorisine çıkıyor. Kanıt üzerine kanıt sunuyorum size. Daha ne yapayım? Buraya en yakın deniz yaklaşık sekiz kilometre ileride. Burada bir dağın tepesindeyiz. Bir mağaradayız ve bakın kayaların içerisinde neler var. Deniz kabukları görüyor musunuz? Bunların burada ne işi var? Aslında demek ki bu, bu örnekler doğruluyor ki burası demek, sular altındaymış. Ee, bazı jeoloji uzmanlarının da e, düşüncesi şu. Diyorlar ki petrol, doğalgaz daha çok e, deniz canlısı fosilinden oluşuyor. Yani şu göstergeler, bu bilgi ve e, bu e, tahminler bu aslında şeyi doğruluyor. Yani buranın yıllar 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 önce, yani on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca yıl önce sular altında olduğunu doğruluyor aslında. Bu, e, bu kayalar, bu taşlar kireç taşları. E, yani aslında e, bizdeki bazı hani Eskişehir'de falan da var ya böyle yumuşak, üzerine daha rahat çizim yapılabilecek e, kayalar. Muhtemelen o yüzden bunların üzerine yapılmış.
Kayık tasvirini görüyor musunuz? Başında güneş, yaklaşık yedi bin yıl öncesinden olduğu tahmin ediliyor. Hatta e, Norveçliler, e, Norveçli bilim adamları özellikle bunu gördükten sonra şunu düşünüyorlar. E, onların da e, şeylerinin, kayıklarının başında ya da teknelerin başında böyle bir güneş işareti varmış. Acaba bizim atalarımız da buradan mı gelme diye kafalarında bir soru işareti oluşmuş. Ve tabii ki meteorolog hislerim yine devrede. Yine meslekle alakalı bir şey bulduk. Çin hiyerogliflerinde olduğu gibi aynen burada da muhtemelen şu yağmuru anlatıyor. Burada bakın arka arkaya dizilmiş e, figürler var ve ellerinin ucunda da muhtemelen avdan döndüklerini, yağmurlu bir günde avdan döndüklerini sembolize ettiği söyleniyor bunun. Şimdi size soralım bakalım. Bakın sizce bu oyuklar ne olabilir? Şunları görüyor musunuz? Bu yaklaşık derinliği yirmi ila kırk santim kadar. Bu oyuklarla yağmur suları buralarda tutuluyor. Burada yakalanıyor ve bu suları kullanıyorlar, içiyorlar ya da farklı maksatlı kullanıyorlar. Aynı zamanda burayı ocak olarak kullandıkları da tahmin ediliyor. İşte çalılar üzerine yakıp üzerine taş koyup kızan taşın üzerinde yemeklerini, etlerini pişirdikleri tahmin ediliyor. Kayalıklardaki incelememizi tamamlıyoruz. Buradan ayrılıp rotamızı takibe koyulacağız tekrar. Bu bölge Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı projesiyle koruma altına alınmış vaziyette. Sadece tarihi kalıntılar değil, tüm doğa ve canlılar bu koruma çemberi içinde. Bakın yol üzerinde bir dosta rastlıyoruz. Azerbaycanlılar Ceyran diyor Ceylan'a. Bu projenin kültürel ve ekolojik kazanım sağladığının bir simgesi olarak görüntülerimizin arasında yer alıyor. Yollar